Ruşen abiye bakalım ya.
Şöyle.
Bak bu taraf adam kaynıyor, haberiniz olsun, şu taraflar falan.
Abi tamam. E, hiçbir şeyimiz yok.
Gelmeyin, bu gelirken dikkatli gelin.
Hiçbir şeyimiz yok abi.
Adamlar yakın. Size yakın yani.
Vallahi hiçbir şeyimiz yok ya.
Ne lazım ki?
Silah.
<laughs>
M P beş attım oraya full dükkanda.
U M P'ye geçtim abi. Karşı bina.
Hayır.
Karşı bina.
Değil mi ama?
Molotof atıyor. Tutarsanız belki yaşarım. Yakıyor beni molotof.
Bırakır mıyım lan seni?
Adam. Adam.
Var mı?
Var var.
Karşı bina dediğin hangisi Ruşen? Aa, Gökhan?
Hemen önümüz, önümüz, önümüz. Bak geliyor. Çıkıyor.
Düşmüyorlar lan bunlar.
Önümdeki adam düştü.
Hayır, solda şatkanlı var.
Burada bir tane daha var. Aha, yaktım hedefi. Yaktım herifi.
İyi yap.
Benim düşürdüğümü öldürdün mü?
Ata düştü.
Öyle.
Gördüm.
Burada. Buradaki nereden atıyor?
Abi önümden çıkar mısın be doktor? Headshot atacağım ona.
Öldü.
Temiz. Temiz.
Değil mi?
Abi bakar mısın? Yalnız reflekse bendeki.
altı x var burada.
sekiz x var bunda.
Benim yaktığım nerede lan?
Abi şey yok ya. Bende yelek yok ya. O yüzden canım gitti o kadar. <laughs> Yoksa gitmezdi.
Abi şu U M P'yi de oynamak istiyorum ama attım gitti.
Yelek yok abi. yirmi tane bandaj var.
İki var burada.
Var da.
Hala mı U M P oynayacağız arkadaş ya.
Abi üç takım inmişti buraya. Ne oldu?
Demek ki aldılar bile. Uf, yedi altmış iki ne kadar çok yedi altmış iki almışım. beş elli altı pardon.
Mini var burada. Mini mini mini. Bu Gökhan.
Abi bende M yirmi şey var. Kar var.
Bende de M yirmi dört var.
Bizde de var ondan. Ne almış ya?
Ama safe geliyor ve bir bokumuz yok.
Oo, burası ceset kaynıyor arkadaşlar. üç x'leri var bunların ha.
Al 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 al.
İki var burada.
Gel al burada.
Abi geliyorum sana. Geliyorum sana.
Bende hiç kit yok ha. Yelek de yok.
Gel üç x var.
Tamam, ben üç x aldım buradaki. Yeleğim yok benim.
Ben gidiyorum.
Benim de yok. Ben de geliyorum kanka. Bu alan uzak çünkü araba bulmamız lazım.
Altı level bunlar. Geliyorum da. Geliyor re, kamastare, camstare.
Yalnız kırk beş A C P'den yirmi dokuz adet var.
S L, S L R mı oynasam ya? S L R'a geçtim. Buraya M yirmi dört bıraktım.
yirmi dokuz mermiyle gidiyorum kanka.
kırk beş A C P kaynıyor burası. Bakayım sana kaç tane aldım. Yalan şuraya atayım. Sana yüz yetmiş altı tane kırk beş A C P aldım.
Araba bulmamız lazım, araba.
Hayır.
Tamamsın. Gel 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 gel.
Garajda yok mu arka garaj?
Gel abi gel.
Neredesiniz siz?
Gel arkaya gel, hangarların oraya. Bekle orada bekle.
Yer. Doktora bak, kapuk yapmış ya. beş tane bandajım var. Başka da bir cacığım yok.
yirmi bir tane bandaj var atarım.
Kaç?
yirmi bir.
üç x isteyeniniz yok değil mi? Aman iki x.
Kanka yok. Gel kanka gel.
Gongo gel gongo.
O zaman alayım. Aha Beril, Beril isteyen varsa burada Beril var.
Yoksa öleceğiz yani.
Hadi hadi gel gel.
Geldim.
Şeyi vereyim sana Gökhan. Ha, U M P'nin mermilerini atıyorum o zaman.
kırk beş. At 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 at. Geldim abiler, çok özür dilerim.
<clears throat> Oho.
Oho, oho.
Araba geliyor.
Sağlık yönünden çok zayıfız ya.
Evet.
Bir bandajım, bir tane enerji içeceğim kaldı.
Abi beş bandaj bir kit. iki tane de sağlık şey var.
<laughs>
Eee, enerji içeceği.
Sağlık pili mi? Dün Paramo'da o hayatta döndürme kiti var ya.
Evet.
Ben düştüm, çocuk kullandı onu. Ben düştüğümde anında tak diye kaldırıyor. O işe yarıyor.
Hmm, aynen.
Adam adam solda.
Bir de bir tane.
Bot herhalde ama.
Araba var burada, araba.
Lootlanmış zaten ya.
Araba burada duruyor. Bunlar içeride ha. Burada arabanın içinde var.
Dışarıda duydum sesini.
Aa yelek. Aa yelek parçalanmış.
Ben ben attım onu ben.
Geldiler geldiler.
Aa duydum. Sendeler mi?
Bot herhalde ama.
Moto ya.
Kaç yedi altmış ikiniz var?
otuz tane orada M yirmi dörtte.
Ha?
otuz tane orada M yirmi dörtte.
Yerliğe geçiyorum ya. Geçtim ben.
Bende iki yüz kırk tane var bende.
yüz otuz tane, yüz tane olacak şimdi şarjör hariç. yüz tane yeter herhalde.
Yetmezse vereyim abi.
Yeter yeter.
Yeter. Yetmezse hırs.
Gel şöyle bir kırk tane daha vereyim sana gel. Gel gel gel. Ah, sen yeter ki mermi iste kurban oldu.
Eyvallah. Kurban oldum Dilber.
Bana şey lazım ya.
Ne lazım kanka?
Tutamaç.
Bulamaç.
Ha, bak o, o konuda yardımcı olamayacağım baba sana.
Bana da flash hider verirsen.
Bunlar bende de yok.
Hop
Karşı atıyor karşı.
Oyun
karşı atıyor.
Karşı nereden atıyor karşı?
Görmeyiz, gördüm.
Beyaz ev.
Göremiyorum. Görebilsem.
Beyaz ev sağ üst pencere sağ tarafta pikliyordu. Aldım bir tane. Vurdum yani. Ben de vurdum ama benim tabii bir level yelek olduğu için çok canım gidiyor.
Alan oraya gidecek arkadaşlar.
Ben birini, birini düşürdüm. Arkadaşına çıkıyor.
Nereden sıkıyorsun amına koyayım ya? Smoke niye abi?
Ben abi.
Arkadaşını kaldırmaya gitti bir tanesi. Hala beyaz evde mi? Beyaz evde göremiyorum.
Düştü beyaz ev.
Abi yürüyün basmaya gidelim ya. Şöyle vur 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 ölmüyorlar.
Evet, çıkıyor beyaz evden. Arkadaşına gidiyor. Arkamdan atladı. Kaçtı, sağa kaçtı. Bir tane benden yedi. Beyaz eve gitmeye çalışacak onlar abi.
Gökhan bekler misin?
Şuraya yukarıdan çıkıyor bir tanesi. O nereden attı?
Benim kill geldi bu. Abi biri daha düştü.
Yürür müsün abicim?
Yan, yanındaki evde düştü abi bu arada.
Yürü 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 yürü. Siz darlasanız ateş edin oradan darlayın. Kaldırtmayın yani kafalarını. Gördüm.
Nerede? Üstteler mi?
Dur dur dur.
Asist geldi bana.
Ev duruyor hala.
Neredeler abi?
İkisi dışarıda ikisi evde. Bomba bomba bomba.
Bomba değil. Smoke attım ben buraya.
Buradalar ya.
Ananı sikeyim ya.
Kitleyim ben.
Yani bombam yok ya, ağzını çekeyim. Beni duydu ha.
Doktor. Çok iyi zamanda geldin doktor.
Harbiden ha. Abi göremiyorum şu sistem. Nerede?
Burada önümdeki garajın arkasında ya.
O başka. Solda da var.
Solu aldı doktor.
Soldan bir tane ye- aldım ben.
Göremiyorum abi.
Öldü. Başka biri V S S atıyor yalnız, dikkat edin.
Süper. Smoke.
Atıyorum.
Arkamdan V S S attı. sekiz tane smoke'um var.
Yelek bir olmasaydı. Adamı hiç görmedim bu arada.
Ben de görmedim.
Kit verin kit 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 beyler kitim yok.
Yok yok yok.
Kit yok.
Bırakıyorum yanına.
Bakıyorum buna. Bunda beş tane kit vardı, aldım.
Evet.
Bıraktım yanına Gökhan.
Paylaşıldı.
Teşekkür ederim.
beş elli altısı var. V S S geldi bir tane bir yerden ya. Bana.
Nerede abi loot'u? Evlerde.
Alan biraz sıkıntılı.
Daraldı.
Ben abi lootlara bakmadan çıkamam buradan, kusura bakmayın.
Kimse çıkamaz ki. Dikeyi var. Kar, Kar doksan sekizi
Boost varsa alın da boost yok.
Dikey isteyen var mı dikey?
var.
Dikey isteyen var mı?
Dikey bunda da var. Molotov kokteyli alabiliyor muyum? on tane sisim olmuş. iki tane sis bırakıyorum buraya. Bir tane Molotov kokteyli aldım.
Arabamız var burada.
iki tane sis bıraktım.
Geliyorum bu arada size loot'a devam etmek için.
Abi şuradan bir yerden bana V S S attı, haberiniz olsun.
Burada arabamız var abi.
Bunda uzatılmış var mıydı ya? Hiç bakmadım ha. M, M yirmi dört.
Alev gecesi var mıydı onlarda bu arada? Ben
Ben valla A R şey susturucu buldum bir tane sadece. Bu öbür evdeki ne oldu?
aldım ben onu aldım. Onda bir şey yok.
Uzatılmış da mı yoktu?
Yok.
Kısaltılmış.
Maalesef. Kısaltırız abi.
Abiler arabamız var.
Arabaya bence gerek yok da önümüzde fight var. Tam aşağıda bak, şurada fight var. Şurada fight dönüyor. Arabayı alalım diyorsanız alalım. Almayalım diyorsanız bunlara çakalım.
Castle'ın orası orası ya. Bak.
Ne diyorsunuz, alalım mı arabayı? Evet. Akişler.
Hiç gerek yok, devam.
Geçtik. Arabaya geçtik zaten abi.
Arabayı bu saatten sonra ne yapacağız abi? Hiçbir işimize yaramaz ya.
Taksi çağırırız doktorum ya. Çok açık ama.
Sağ taraf, sağ taraf çok açık abi. Biz yanlış yapıyoruz.
Abi solda da fight var ama şunlara bakalım, saldıralım ya. Öleceksek de ölelim anasını satayım ya.
Peki abi.
Koş koş koş, dur dur dur. Evler, evlerin orası.
Değil mi? Gördüm onu.
Bize mi atıyor?
Evlere oyna.
Bir tane kayaların orada var.
Kayaların oğlu. Evin orada var. Evin orada. Evin içi molotof yedi. Kayaları aldın mı sen doktor?
Evet.
Girdiler abi. Eve girdiler.
Evin içi molotof yedi.
Evet. Evi bitirdi herhalde adam.
Bir tane molotofum var, deneyeceğim.
Hala iki level oynuyorum yalnız.
Siktir.
Kime atıyorlar?
Az daha bana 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 cana bak. Herif evden atıyor.
Molotov attım. Oo, hangisini aldın doktor?
Şurada.
Bana atanı aldın değil mi?
Şurada şurada. İleride abi.
İleride atanı.
Yeşil mark. Aynen sağda.
Tamam.
Üst kata bomba attım.
Mikrofon kapalıymış altta. Düştüm ben.
Abi canı çok az.
Molotof yedim. Yanıyorum.
Rüşen abi önünde.
Ölüyorum.
Bodoslama gitme.
Geldi.
Doktor sıkma, beni öldüreceksin. Doktor
Doktor beni kaldır.
Vallahi.
Melih abiye git çabuk.
Direkt ölmedi sanki.
Direkt öldü. Direkt öldü de arkamız var. Sislemeniz lazım.
Arka atıyor.
Tavama geldi. Kol yok.
Vuramadı salak.
Kol yok kol.
Go.
Uy ananı avradını.
Geri zekalı.
Altı kişi. <laughs>
Tavadan vurdu var.
Ha, evet evet tafa, kalktı tavadan vurdu.
O değil de bana kırk beş A C P lazım. Abi şu kırk beş A C P'yi alayım gözümü seveyim.
Ulan mikrofon kapalı desem altta diyecektim. Diyemedim.
Kask lazım ya.
Barrel var adamda.
Ben çektim birinden de.
Bende var biri. Kask lazım bana, kask.
Yelek lazım yelek. Yeleğim çok kötü abi.
Kask üç kırık.
Sağ taraf var unutmayın. Sağ arka taraf var.
Kırık kask üçüm oldu da.
Şuraya bak hala bak sıfır tamam mı? İki level yelekle oynamadım daha.
Ben de oyunun başından beri bir level, bir levelle geziyorum.
Bende yedi altmış iki var mı ya?
Var var.
Abi tepeler dolu ha.
Aynen.
Tepe, tepeler dolu bak, şu tepeler dolu.
Yeşil markımda da adam var.
Senin düşürdüğünü ölmedi değil mi doktor?
Yok.
Molotof falan varsa çekeyim.
Kaldırdılar o zaman.
Bende hiç yok ya.
Çektim. Abi daraldı. Sağımız var.
O düşürdüğüm taraf yukarı çıkmış.
Evet abi badozlama giriyorum şu kayanın oraya. Üç tepe var.
Bana bakmaya çalışıyorum da.
Abi tek kaya olmaz. Ağaca gidiyorum ben de.
Tamam.
Sollu kayaya gideyim ya da.
Vallahi o kadar kaskım var ki bir tane.
Sağdaki kulübeye bakın bak. Sağdaki kulübe sıkıntı.
Oraya bakıyorum. Sola sol tepe var bir de.
Gökhan boost istiyor mu?
Yok kanka. Ağaç oynuyorum ben. Sumak geldi solumdan. Çok yakın.
Koşuyorlar.
Aşağı iniyorlar. Evet koşuyorlar.
Gro Groza mı o ya?
Bekleyebiliriz.
Sağ tepede.
Smoke niye gözükmüyor? Ha gördüm.
Solda.
Önüm.
Sol tepemiz var ha.
Biraz daha yaklaşsın.
Nerede var?
Sağ taraf atıyor bana. Evleri aldılar beyler, alana koşun.
Eve girdi, eve girdi, eve girdi.
Alana koşun alana. Hiçbir şey yapamayız onlara.
Alandayım ben zaten. Üst,
Dışarıda.
O evler safe'de değil yalnız ha.
üstü, üstten birini. Benim bir tane kilimi çaldılar da önümüz.
Değil hepsi, evet. Çıkacak.
Değil de kanka onların cover'ı var kanka.
Ben sol alttan gidiyorum.
Bizim cover'ımız.
Sağ alttan gidiyorum. Nerede lan? Nerede oğlum? Öldü mü hepsi? Önümüz var ha. Uhu, dokuz kill.
Ağacı alın ağacı.
on kill. <laughs>
Dörtte bende var abi.
Üçte bende var.